Can Ataklı. Önce sorun yaratıp sonra bu bir milli mesele, birlik olmalıyız dayatması olmaz. Kimse kusura bakmasın. Avrupa ülkelerinin Türkiye'ye yönelik tavırlarından elbette son derece rahatsız oluyoruz. Ama buradan yola çıkıp iktidarın Türkiye'yi dünyaya rezil etmesine ve bir de üst perdeden bu milli mesele birlik içinde olmalıyız dayatmasına da prim veremem. Bazı Türk bakanların Avrupa kapılarından döndürülmesi hepimizin gururunu incitiyor elbette. Ancak buna neden olan, olan da bizzat bu iktidardır. Bunu görmezden gelemeyiz. Olaya tersten bakalım. Bir yabancı ülkenin bakanı Türkiye'ye gelerek buradaki yurttaşlarıyla miting yapacağını söylüyor, siz ise buna izin vermeyeceğinizi bildiriyorsunuz. Ama o bakan kimse bana engel olamaz, gelirim ve konuşurum diyor. Türkiye olarak ne yapacağız? Korkup tabii gelin o zaman mı deriz, yoksa sokmuyorum o zaman seni mi diye tavır koyarız. Yine bir başka ülkenin bakanı gümrük kapıları olmadığı için Türkiye'ye karayoluyla giriş yapıp kendi başına ülkesinin elçiliğine gitmeye kalkarsa ve bunu öğrenirsek ne yaparız? Madem girmiş ülkemize, o halde gitsin elçiliğine kadar der miyiz? Referandumda hayır çıkma olasılığının giderek artmasından panikleyen iktidar, evet çıkarmak için dolaylı yollardan kendine prim yapmaya çalışıyor. Avrupa ile sahte bir sorun çıkarıp buradan milli birlik beraberlik çağrıları yaparak evet oylarını artırmayı planlıyor. Konu bu kadar basittir. Nitekim Avrupa Bakanı bu olaylar kararsız vatandaşları evette birleştirmiştir diyerek gerçek niyeti itiraf etti. Şu anda Türkiye'de milletin ezici çoğunluğu başta Hollanda olmak üzere bazı Avrupa ülkelerinin Türkiye'ye karşı takındığı tavrı nefretle izliyor. Ancak yine bu milletin ezici çoğunluğu bu sorunu yaratanın bizzat iktidar olduğunun da farkında. Bu millet Avrupa ülkelerine yönelik söylenen demokrasi katledildi, fikir özgürlüğü yerle bir edildi. Bunlar faşist uygulamalardır sözlerine rağmen aynı uygulamaların Türkiye'de muhalefete yapıldığını görmüyor mu? Avrupa evet propagandası için giden bakanlara salon vermiyormuş. Peki Türkiye'de hayır kampanyası yapmak isteyenlere salon verilmediğini, hayır bildirisi dağıtanların coplanarak gözaltına alındığını, bindirilmiş kıtaların her şeye rağmen hayır toplantısı yapabilenlere saldırdığını görmüyor mu, bilmiyor mu? Avrupa demokrasiye uyuyormuş, uymuyormuş. Benim için ikinci planda kalır. Ben ülkeme bakarım. Burada ne olup bittiği önemlidir benim için. Bir kişiyi tek başına iktidarda tutabilmek için Türkiye'nin dünyaya rezil edilmesine, buradan yola çıkarak içeride sözde milli birlik beraberlik nutukları atılmasına, gerçekleri korkmadan dile getirenlere de hain damgası yapıştırılmasına binlerce kez hayır diyorum.
Dış politikayı kahve edebiyatı sanıyorlar. Dışişleri Bakanı ekranda Hollanda krizini anlatıyor. Hollanda Dışişleri Bakanı'nı kastederek şöyle dedi. Bak Bert dedim. Böyle saçmalamak olmaz. Biz bunu Suriye politikasında da görmüştük. Suriye'de iç sıkıntıların başladığı tarihlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en yakın dostu Esad'tı. Dönemin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da Esad'la çok yakındı ve dediler ki yahu bu Beşar bizim sözümüzden çıkmaz. Davutoğlu Şam'a gitti. Bak Beşar'cım diye tam beş saat anlattı da anlattı. Sonunda Esad, bunları Amerikan Büyükelçisi de söylüyor. Siz niye onların laflarını tekrarlamak için geldiniz buralara kadar dedi ve kapıyı gösterdi. Ondan sonra Suriye en büyük düşmanımız oldu. Stratejimiz Esad'ın gitmesi olarak belirlendi. Ondan sonraki dönemde yüzlerce insanımızı kaybettik. Çok sayıda şehit verdik. Ülkemiz Suriyeli mültecilerin cenneti haline geldi. üç buçuk milyon Suriyeli Türkiye'ye dağıldı. Güney sınırlarımız teröristlerin cirit attığı Peşaver'e döndü. Yani demem şu ki, dış politikada samimi arkadaşlıklara güvenerek kahve ağzıyla politika yapmaya kalkarsanız mutlaka duvara tosluyorsunuz. Adam hem Cumhuriyet düşmanı hem de bilgisiz. Referandum yaklaştıkça evet cephesinden Cumhuriyet ve devrimlerine yönelik ağır hakaretler çoğalıyor. Son olarak A K P'li İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Necmi Kadıoğlu Cumhuriyet'e dil uzatırken cehaletini de ortaya koydu. Bakın şu başkanın söylediklerine. Bizim milletimiz tarihte hiç satıcı olmadı ta ki Abdülaziz'e kadar. Sonra içimize kanı bozuk, sütü bozuklar sızdı. Padişahlarımızı alaşağı ettiler, yıktılar. on yılda Osmanlı'yı tarumar ettiler, yıktılar. bin dokuz yüz yirmi üçte koskoca altı yüz elli yıllık Çınar'a darbe yaptılar. Cumhuriyet kuruldu. İçinden ihanet edenler, ecdada hainlik edenler olunca hayır gelmiyor. Bu milleti millet yapan değerlere saldırmaya başladılar. Kur'an'a, ezana. Adam öyle nefret dolu ki Osmanlı'nın darbeyle yıkıldığını söylüyor. Sanki son padişahlar emperyalist devletlerle işbirliği yapmamış, İstanbul'u tek kurşun atılmadan teslim etmemiş, Sevr'i imzalamamış gibi Cumhuriyet'in ilanını hainlik olarak niteliyor. Bu kafaya evet denilecek, öyle mi?
Hollanda'ya yaptırım niye on altı Nisan'dan sonra? Daha sonra söylemleri değişir mi bilemeyiz elbette ama Cumhurbaşkanı Erdoğan Hollanda'nın çirkin tavrından sonra bunun hesabını on altı Nisan'dan sonra soracağız dedi. İyi de neden on altı Nisan beklenecek? Daha bir aydan fazla zaman var. Gerçi şu anda bazı yaptırımlar başladı başlamasına ama Cumhurbaşkanı'nın on altı Nisan'ı dile getirmesi bana biraz manidar geldi. Sanıyorum on altı Nisan'da evet çıkacağından çok emin Cumhurbaşkanı ve o gücü arkasına aldıktan sonra dilediğini yapacağını düşünüyor. Darbe olmaz bir anda az ihtimal oldu. İktidarın evet kampanyasındaki sloganlarından biri şöyle: başkanlık sisteminde darbe olmaz. Darbe dediğin elinde silah olanın iktidarı hukuk dışı yöntemlerle devirmesi ve yönetimi ele geçirmesi. Zor kullanmayı göze aldıktan sonra darbe yapmak ister. Parlamenter sistemde ister başkanlıkta hatta isterse krallıkta o kadar zor değil. Darbenin panzehiri başkanlık ya da parlamenter sistem değil, hukuk ve demokrasidir. Eğer siz hukuk ve demokrasi kurallarını uygulamıyorsanız darbelere de engel olamazsınız. Bunları söylediğimizde iktidar yandaşları alay etmeye kalkıyor. Tarihi çarpıtarak darbeler hangi sistemde oldu falan gibi akla ziyan savunmalar yapıyorlar. Konuya niye girdim? Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'dan dönerken uçakta başkanlık sisteminde darbe ihtimalinin azalacağını söylemiş. Yani demek Erdoğan da tek kişilik sistemin darbeleri önleyemeyeceğini biliyor. Biz diyoruz ki hukuk ve demokrasi kurallarına uyarsanız darbe ihtimali sıfıra iner. Bu gerçeği A K P'liler de biliyor. O halde başkanlık gelince darbe olmaz diye halkı niye kandırmaya kalkıyorsunuz ki? Evet afişlerinde neden Yıldırım fotoğrafı var? Herhalde dikkatinizi çekiyordur. Her yer A K P'nin evet afişleriyle dolu. Hayır ise neredeyse hiç yok. Camiler, okullar, ana caddeler, kavşaklar, üst geçitler, hatta otoyol bile her şeyimiz millet, kararımız evet afişleriyle, dev pankartlarıyla donatıldı. İlginç olan bu afişlerde sadece Başbakan Binali Yıldırım'ın fotoğrafı var. Evet çıkması halinde başbakanlığı bitecek olan Binali Yıldırım adeta evet deyin beni bu dertten kurtarın der gibi. Kim bilir belki de Yıldırım milletin yok yok biz seni seviyoruz bu nedenle hayır diyeceğiz demesini bekliyordur. Can Ataklı.